Günaydın. <laughs> Evet. Dün akşam şöyle tam duştan çıkmışken size şeyler çekeyim dedim. Yani akşam duş sonrası rutinimden çektim. Şu an konuşamıyorum çünkü yeni uyandım. Bir ambaleyim. Bilmiyorum. Ya bu birkaç gündür bende bir sıkıntı var. Her neyse. Sıkıntı değil. Şimdi almam gereken bazı ilaçlar var. Onlardan alacağım.
Birazdan kahve yapacağım ama bir 15-20 dakika bu ilacın etkisinin gelmesi gerektiği için henüz yapmayacağım. <laughs> Evet, nasılsınız? Nasıl gidiyor? Umarım sizin hayatınızda her şey yolundadır. Ben şu an yoluna sokabilmek için her şeyi yapıyorum. <laughs> O yüzden sizin de umarım bu şekilde ilerliyordur. Bugün neler yapacağız? Biraz ondan bahsetmek istedim. Şimdi arkadaşlar bugün provamız iptal olduğu için günü kendim ayırmaya karar verdim. Ve gelecekte yapmam gereken şeyleri planlayacağım. Kendimi geliştirebilecek neler var onlara bir bakacağım. Bunları beraberce yapmak istiyorum. Eminim size de katkıları olacaktır diye düşünüyorum. Biz benim gibi çalışanlar, gelin makyajı işinde olan kişilerin kışları çok durağan geçiyor. Yani biz ne yapıyoruz? Belki bir moda çekimi oluyor, bir şey oluyor. Hani çağırıyorlar, seviniyoruz ama bunlar tabii çok nadir olan şeyler. O yüzden ben açıkçası kışın kendime planlama yapmayı seviyorum. Şöyle planlama. Mesela ek gelir neler yapabilirim? Onları biraz araştıracağım. Veya da hadi ek gelir olmasa da bile vaktimi değerli şekilde nasıl geçirebilirim? Biraz onların planlarını yapıyorum açıkçası. Aa, çok güzel bir mesaj geldi arkadaşlar. Ay şu an işle ilgili güzel bir mesaj geldi de. Aa, benle fotoğrafları var. Bakın böyle görebiliyor musunuz? Benim gelinime makyaj yaparken fotoğraflarım var. Çok tatlı. Ay çok sevindim şu an. Çok koptum. Doğru düzgün anlatamadım. Şimdi arkadaşlar biz bu sene Elio Sedef'e bir gelin hazırlığına gittik. Yani gittim daha doğrusu. <laughs> Ve burada gelinimizi hazırlarken orada çok iyi bir fotoğrafçı ekibi vardı. Onlar da bayağı bir fotoğraf çekmişlerdi ama ben hani onlardan isteyemedim fotoğrafları. Belki dedim hani kendileri yollarlar falan. Sağ olsunlar şimdi o gelinimin fotoğraflarını yolladılar. Bir de benimle beraber çekilmiş çok fazla fotoğraf var. Ona çok mutlu oldum. Gelin hazırlıklarında fotoğrafçılardan fotoğrafları alabilmek çok güç arkadaşlar. Yani çok zor. Göndermiyorlar. Yani iletişime, geri dönüşe hiç cevap vermiyorlar. Ve bu fotoğrafları alabilmek çok kıymetli. O yüzden çok mutlu oldum. Bir de o iş ciddi anlamda güzel, büyük bir işti. Yani bunlar PR için Çok önemli etkiler açıkçası. Yani benim gelecekteki kariyerim için çok büyük etkiler. Ya aslında ne var biliyor musunuz? Yani sanırım her anımı ve her dakikamı dolu dolu geçirmek. Yani istediğim bu sadece. Yani her geçen dakikayı boşuna geçmiş olduğunu düşünmek istemiyorum. Boş boş geçirmek istemiyorum yani. Sanırım artık hayata bakış açım biraz şöyle oldu. Yani bunu gerçekten söylemeli miyim, söylememeli miyim bilmiyorum ama arkadaşlar ben hayattan çok sıkıldım yani. Aşırı sıkıldım. Çünkü Türkiye'de her şey çok zorlaştı yani. Hayat şartları çok zorlaştı, o zorlaştı. Yani bunlar beni artık çok fazla bunalttı. Ya bu yüzden de açıkçası yani bir şeyler düşünmeden yaşamak istiyorum. Yani olabildiğince beynimi, olabildiğince hayatımı <clears throat> doldurmak. Anlatabiliyor muyum? Şimdi ben üşüdüğüm için tabii bütün camları kapattım. Şu an var bastılar. <laughs> Felaket. Şimdi kahve yapalım arkadaşlar. Güzel sohbet ettik. Sohbette zaman zaman da geçirdik. Çok iyi oldu. Ya bu kahve makinemden arkadaşlar aşırı memnunum. Görüyor musunuz? Neredesin lan? Ha. Aşırı memnunum. Çok beğendim yani gerçekten. Çok da karanlıkta kalıyorsunuz. Neyse. Arkadaşlar benim gece ilham geliyor bana. Çok enteresan bir şekilde. O ilhamı unutmadan uygulamam lazım. Evet arkadaşlar bunu yapmak zorundayım. Arkadaşlar bunları yapmak zorundaymışım. Dün YouTube'la ilgili bayağı bir şey öğrendim. Yani kahvem hazır. Biraz kahve içeceğim ben. Siz de kahvesiz güne başlayamayanlardan mısınız? Uuu, nasıl güneş var? Aa, parladım kız.
Yani ben kesinlikle başlayamayanlardanım. Şimdi benim bir sıkıntım var yalnız arkadaşlar. Şimdi ben kahve direkt içtiğim zaman biraz böyle, sonuçta mide boş yani, hani çok öyle içmek istemiyorum. O yüzden küçük bir şey atmam lazım ağzıma. Ay ya ben bugün konuşamıyorum arkadaşlar. Niye böyle oldum ya? Cümleleri kuramıyorum. Yeni uyandım, ondan mıdır nedir bilmiyorum yani. Hani bir ekmek üzerine peynir atayım. Kahveyi direkt içtiğin zaman tehlikeli diyorlar. Peki okey. Tehlikeliyse okey. Ne yapayım? Şu yeter bana ya. Şimdi biraz bir kahvemi içeceğim. Şunu yiyip gelirim. Bir önceki videoda bahsetmiştim arkadaşlar. The 5 Minute Journal'ım. Bugün ikinci günündeyim. Gayet güzel, keyifli ve tabii ki de beni böyle motive eden şeyler olduğu için de yazmak daha da keyifli oluyor. O yüzden bugün ikinci gününe de başladım. Hiç durmaksızın yaparsam çok güzel başarılar elde edeceğime inanıyorum. Sizle beraber bir to-do list yapacağım. Sizin de fikriniz olur hem de neler yapabilirsiniz diye. Çünkü ya size bir şey söyleyeyim mi? TikTok çok değişik bir mecra. Yani gerçekten kaliteli içerikler izlediğinizde TikTok'ta hayatınıza katabilecek çok güzel şeyler öğreniyorsunuz. Bu yüzden yani verimli kullanın TikTok'u. The list defterimiz. Benim ajanda almam lazım. Yani bir an önce ajanda almam lazım. Instagram'a video çekeceğiz. Aklımda bir fikir var. Şimdi bunu halledeceğiz, tamam mı? İkincisi, dışarıya çıkmak istiyorum. Almam gereken bazı şeyler var. O yüzden AVM'ye gideceğiz. Bazı önemli videolar var. Kendimi geliştirebileceğim. O videoları izleyeceğim. Bugün artık bir yerden benim bir ajanda bulmam lazım. Yani ajanda alınacak. Dün yemek yapmıştım. Bir önceki videoda görmüşsünüzdür. Yemeğimiz var bugün. Yemekle uğraşmayacağım yani.
Ve şöyle yazacağım. Öz bakım. Yarını planlamak. Şimdi yarın arkadaşlar gelin provam var. Bunu planlamam gerekiyor. Prova time diyeyim. Yes. Hazırlanma zamanı. Şimdi hazırlandıktan sonra da Instagram'a video çekeceğim. Bu arada ikinci kahvemi aldım. Evet, şimdi şu Rock'un, bunu çok sevdim ben ya. Göz çevresi nemlendiricisi ve ışıltı katıcısı. Ordinary'nin Hyaluronic Acid. Şöyle. Arkadaşlar benim şu odamı bir şekle şemale sokmam lazım. Yani belki bu yıl 100 bin, 200 bin <laughs> kere değiştirdim. Ama yok yani olmuyor. Bir stüdyo şekline getirmeye çalışıyorum. Olmuyor. Yani böyle bir odada sıkışıp kaldım. Güneş kremimi de süreyim. Şu şeyi de bitirmeye çalışıyorum. Bazı ürünlerim var. O ürünleri bitirmeye çabalıyorum. Nuxe'un şu dudak ürünü. Benim asıl Laneige'in arkadaşlar şu Bouncy Firm Lip Treatment var ya. Müko, müko. Üstüne yok yani, öyle söyleyeyim. Şimdi fondöten. Köpekler ne yapıyor öyle ya? Zaten çok aşırı bir kapatıcı uygulamayacağım. Rengi eşitlesin yani. Evet, bu bana yeter de artar bile. Çok hafif de. Bu arada bir şey soracağım size. Şimdi uygun ürünlerden özellikle kullandığınız makyaj malzemelerini yazarsanız ay inanılmaz mutlu olurum. Memnun kaldıklarınız yani. Hatta memnun kalmadıklarınızı da yazarsanız süper olur. Bu benim için Instagram'da çok iyi bir içerik konusu olur aynı zamanda. Hem de deneyimleme fırsatım olur. Ben çünkü yeni çıkan makyaj ürünlerini mutlaka alıp denemeye çalışıyorum. Ama bazıları ciddi anlamda fiyatları yüksek olduğu için onları alamıyorum.
Şimdi mesela NYX, yani NYX'in aslında denenebilecek çok fazla ürünü var. Ama yani NYX pahalı yani. Hani NYX'ten alacağıma diyorum ki Sephora'dan ihtiyacımı alırım daha iyi. Arzu ederseniz de onlar hakkında bilgi verebilirim. Çünkü şöyle bir detay var arkadaşlar. Bunu söylemek istiyorum. Bazı ürünlerden memnun kalmadığınızı düşünebilirsiniz ama aslında o ürünleri doğru kullanmıyor olabilirsiniz. Bu çok önemli bir detay. Hatta Instagram'da bununla ilgili video da var. Instagram'da beni takip edebilirsiniz. Şöyle bir nude bir far. Şu Make Up Forever'ın bu kalemleri var ya, efsane yani. Hani kalem gidip başka yerde macera aramayın. Bunlar efso. Hem dudak hem göz. Şöyle ben hafif bir buğuluk katacağım. Bu arada göz kapaklarımı aldırmak istiyorum. Dudak yaptırmak istiyorum. Ama cesaret edemiyorum. Kirpik kıvırıcımız. Mesela Make Up Forever'ın bu kalemlerini stoklamam lazım aslında. Yani eminim ki 2026'da bunlara zam gelecek. O yüzden stoklamak istiyorum. Lancome Idol maskara hastasıyım yani. Ya gerçekten uzatma etkisi çok yüksek. Ve yani az sürmeme rağmen. Şimdi bir tane video hazırlayacağım Instagram'a. Değer mi değmez mi diye ürünlerle ilgili. Bence çok ilgi çekici olacak. Şimdi evet. Bu benim Deborah allığım. Yani yıllardır benimle ve gerçekten çok ciddi güzel bir allık arkadaşlar. Şöyle yapayım. Bu Make Up Forever'ın bu kalemini uyguladım ya. Bunu hafifçe kaşlarıma.
Kaşlarımı kendim alıyorum. Yani bir orantı yapamadım kaşlarda. Uyuz oldum. Yapana kadar direniyorum. Olamadım formülünü. Ya bu arada bu ışık beni aşırı terletiyor yani. Öyle böyle değil. Tabii ki de benim got to be. Bu niye Türkiye'ye gelmiyor acaba? Geç gelmesin ya, boş ver. Sonra bütün herkesten farkımız kalmayacak. Herkes alabilecek. Yok, istemiyorum. Gelmesin. İstemiyorum. Çünkü ciddi çok iyi. Aşırı iyi yani. Aşırı iyi. Yani kaşlar düşmüyor arkadaşlar. Yani öyle bir şey yok. Ağzıma bir şeyler girdi. Lancome Juicy Idol serisinin çok güzel arkadaşlar bu. Yani lip balm alacaksanız buna şans verin. Şimdi bir tık saçıma biraz düzeltelim. Vallahi benim gibi Dyson yapan yoktur herhalde. Bu kadar sallamasyon Dyson yapılmaz yani. Moroccan Oil yağından alacağım. Az miktarda. Şimdi arkadaşlar saçlarım kesilmesi gerekiyor. En son kendim kestim. Yani gidip de 3000 liralar veremeyeceğim saç kesimine yani. Zaten kesmek de çok istemiyorum. Saçımı uzatma derdindeyim. Yani kestirdikten sonra çok pişman oluyorum çünkü. Bu sefer artık uzatacağım. O yüzden de direniyorum kestirmemeye. Ama uçlarım çok feci yani. Saçımın uçları çok feci gerçekten. Şimdi ben giyineceğim. Giyindikten sonra Instagram videomu hazırlayacağım. Bu yağın kokusu var ya. Of yani of. O derece diyeyim size. Evet, şimdi hazırlanıyorum. Arkadaşlar yaklaşık 1-1,5 saatten beri falan Instagram'a video hazırlıyorum. Editledim. Her şey hazır. Taslağına kaydettim. Bu esnada da giyindim. Ve biraz dışarı çıkacağım. Çünkü hiçbir şey yemedim. Evde de yemek istemiyorum. Bu yüzden de dışarıya çıkacağım. Hem de biraz havam değişsin. Aynı zamanda da bir AVM yapacağım zaten. Ama önce bir şeyler atıştırmak istiyorum. O yüzden şimdi sizi bir iki saniye şöyle koyayım. Çantamı hazırlayacağım. Kindle'ım burada. Kulaklığım burada. Gözlüğümü almam lazım. 5 Minute Journal'ımı bırakacağım çünkü sabah yazdım zaten. Not defterimi alacağım. Kalemimi alacağım. Bakayım telefonumun şarjı okey. Güzel, gayet iyi. Sizi almayacağım. Çünkü video çekemem. Yani AVM'de falan. Birazcık da kitap okumak istiyorum. Kendime vakit ayıracağım. To do listimizi uyguluyoruz arkadaşlar. Güzel, verimli başladık. Hareketli. Her şey çok iyi. Bir çıkayım, gideyim, işlerimi halledeyim, geleyim. Burada yine görüşürüz. Arkadaşlar ben geldim. Dışarıdaydım ama AVM'ye gitmedim. Yani gitmek istemedim. Para harcamak istemedim. <laughs> Daha doğrusu o yüzden de böyle bazı kendimi geliştirecek videolar falan izledim. Şimdi size bir şey söyleyeceğim. Bir video izledim. Videoyu göstermek istiyorum. Şu video zengin olmanın kesin formülü diye. Biraz bu beni AVM'ye gitmekten vazgeçirdi. Gereksiz harcamalardan kurtulmak için. Bugün tamamen yani zevk uğruna gidecektim. Yani öyle herhangi bir şeyim yoktu yani ihtiyacım vesaire bir şeyim yoktu. Yani gereksizdi aslında. Yani bazen gerçekten böyle hayallere kapılıp gidiyoruz ama yapmamak gerekiyor. Ben onu anladım. Bugün çıkmam bir daha tahminim. Evde yapmam gereken işleri yine yapacağım. Bu esnada kocişim bana mesaj atmış. Ona baktım. Sezon bittiği için yani daha free'yim. Ya bugün yine benim başım ağrıyor yani ciddi anlamda birkaç günden beri baş ağrım var. Sanırım kahveyi çok abarttım. Biraz ondan dolayı da olabilir. Bilmiyorum yani. Evet, biraz su içeyim.
Ay ben galiba biraz dinleneceğim. YouTube'da biraz vlog izleyeceğim. Arkadaşlar bir şeyler hazırlayacağım kendime. Ya aslında işte yoğurtla makarna çok iyi bir ikili. Tabii biraz ılıması lazım. Soğuk beni çok etkiliyor. Dünden yaptığım makarna ve yoğurt cacığım. Bak böyle oldu mu çok güzel oluyor işte yani. Hep evde yemek olmuş oluyor. 10 numara 5 yıldız. Şimdi az önce internette dolaşırken arkadaşlar çok değişik bir hikayeye denk geldim ve bu hikayeyi açıkçası sizle de biraz olsun paylaşmak istiyorum. Kadının birine arkadaşı küçük bir makyaj yapıyor ve kadın bu makyajı beğeniyor, silmiyor ve spora gidiyor kadın bununla. 10 yıl boyunca yaşamadığı bir ilki yaşıyor kadın. Herkes kadına ilgilenmeye başlıyor. Özellikle de kadınlar. Erkekler de gülücükler saçıyor ona. Şimdi insanların ne kadar yüzeysel olduğunu da buradan görüyoruz. Ama kadın bu zamana kadar yani hiç kendine bakmamış. Bu da bir düşündürücü bir konu. Hatta ve hatta yani bakımlı değil, tamamen çok maskülen tarzda ilerleyen bir kadın. Yani tabii bunlar insanı düşündürtüyor. Yani bu aslında şöyle düşünmek lazım. Yani bunun da ne kadar doğru olduğuna bakmak lazım. Ve bunun yanı sıra kadın bu durumdan tabii bayağı bir etkileniyor yani. Oh my goodness, hiç dakikamız kalmamış. Kart dolmuş. Ya kısacası şöyle aslında bir bakım veya da bir küçük bir makyaj insanı güvenini arttırıyor aslında. O farkında olmadan o güveni artıyor. Yani o kadın farkında değil aslında. Bilinçaltı ona güven verdi o konuda. Bence bakımlı olmak önemli arkadaşlar. Ben demiyorum ki yüzünü badana gibi boyama ama küçük bir allık, küçük bir ruj ne zararı olabilir? Seni daha canlı da gösterebilir. Kendi öz bakımına da dikkat etmelisin ki böylelikle kendini daha güvende de hissedersin.
Çok tartışmalı bir konu ama çok etkilendim. Çünkü ben buna benzer bir konuyu ortaokul çağında yaşamıştım arkadaşlar. Benim travmalarımdan bir tanesidir. Gerçekten çok incitici ama bir o kadar da ya sen ne yapıyorsun'a gelip dank ettirebiliyor açıkçası. O yüzden tartışmalı. Siz ne düşünüyorsunuz yorumlara yazın mutlaka. Çok merak ettim. Arkadaşlar şimdi düne ek olarak, dünkü yemek stoğuma ek olarak patates doğradım ve bir yeşil domates salatalık yaptım yani. Bunun dışında gördüğünüz gibi evin her yerinde çamaşır var. Bunları toplayacağım şimdi. Ve sizin editi de bayağı bir yaptım. Bitti sayılır. Bunu herhalde bugün değil yarın yayınlarım. Çok emin değilim. Bakalım. Çünkü haftada 2 tane falan yayınlamak istiyorum. 3 çok zorlar beni. O yüzden şimdi bugün yayınlamayacağım. Yarın yayınlayacağım. Size veda etmek istedim. Buraya kadar beni izlediyseniz çok teşekkür ediyorum öncelikle. Bir beğeni, bir abone ol tuşuna şöyle bir basarsanız çok daha mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Instagram'dan da beni takip edin. Orada çok aktifim zaten. Burada da güzel güzel vloglar olacağına eminim. Hatta bu vlog benim içime çok sindi. Çok da hoşuma gitti. Umarım sizlerin de hoşuna gider. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.